Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, nefis bir sütlü tatlı tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tatlımızda kullanacak olduğumuz bisküviyi rondodan geçirmekle başlıyoruz. Ben küçük paketlerden iki paket kakaolu bisküvi kullandım. Bisküvilerin bir kısmı parçalanmıştı. Ben de bu şekilde değerlendirmek istedim. Sizler dilerseniz sade bisküviyle veya farklı marka bisküviler de kullanabilirsiniz tabii ki. Bir kısmını rondoya aldım ve un haline gelene kadar çekiyorum. Çekmiş olduğum bisküvileri geniş bir kabın içerisine alacağım ve kalan bisküvilerimi de çektikten sonra tatlımın yapımına geçeceğim. Tatlımızın yapımı için bir litre sütü uygun bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyelim. iki yemek kaşığı dolusu un, iki yemek kaşığı dolusu nişasta, mısır veya buğday hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtanın sarısını ilave edelim ve ocağın üzerine almadan önce çırpıcıyla güzelce karıştıralım. İçinde topaklar oluşmasın. Bu önemli bir püf noktası. Hemen ocağın üzerine almayalım lütfen. Bu şekilde karıştıralım. Sonrasında ocağın üzerine alarak hiç bırakmadan sürekli karıştıralım. Karıştırmayı bırakırsanız eğer içinde topaklanmalar oluşabilir ve dibine tutabilir. O yüzden kaynayana kadar mutlaka karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Böyle göz göz olmaya başladı. Ve şimdi üzerine bir pakette krema ekleyeceğim arkadaşlar. iki yüz milimlik kremalardan kullandım. Markası fark etmez. Herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde kremayla da karıştırıyorum. Ve bir iki dakika daha pişirdikten sonra ocağın altını kapatacağım. Daha fazla kaynatmanıza gerek yok. Krema sayesinde kıvamı çok daha güzel ve çok daha lezzetli oluyor. Ama yoksa tabii ki ilave etmeye de bilirsiniz. Şart değil. Evet, kremayı ekledim. iki üç dakika daha bu şekilde pişirdikten sonra artık servis kısmına geçiyorum. Ben böyle e, kare kuplar kullanacağım. Bunlar da çok şık oluyor ama farklı kaseler veya sunum tabakları kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bisküviden şöyle üç tatlı kaşığı kadar e, taban kısma e, yerleştirelim.
Koymuş olduğunuz bisküvileri muntazam bir şekilde yerleştirirseniz dıştan görünümü çok daha güzel olacaktır. O yüzden kaşıkla koyduktan sonra üzerini düzeltmeye çalışalım. Evet, şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz bu sade muhallebiden e, koyalım. Benim kepçem küçük, o yüzden iki kepçe koydum arkadaşlar. Eğer büyük kepçe kullanacaksanız bir büyük kepçe yeterli olacaktır. Hepsini bu şekilde tamamlayalım. Bu vermiş olduğum ölçülerden büyük beş tane kup çıktı. Tabii ki bu ölçü aşağı yukarı kupların büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Benim kullanmış olduğum bu ebattaki ölçülerden beş tane elde ettim. Şimdi tekrar üzerine yine bisküviden gezdiriyorum. Yaklaşık üç tatlı kaşığı kadar daha koyuyorum. Koyduktan sonra yine aynı şekilde üzerini düzeltelim ki dıştan görünümü daha güzel gözüksün. Böyle yazın serin serin yiyebileceğiniz muhteşem bir tatlı arkadaşlar. Herkesin rahatlıkla yapabileceği, hem görsel olarak hem lezzet olarak çok beğenilecek bir tatlı. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, son kupumu da bisküviyle tamamladıktan sonra tekrar yine sade muhallebimizden iki kepçe kadar üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden destek veren ve yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, son kupumu da artık doldurdum. Son olarak kalan bisküviyle üzerinde süsledikten sonra artık bu nefis tatlımız servis için hazır olacak. Bu arada benim e, minnaklar kenardan <laughs> tırtıklamaya başladı bile. Onlar da sabırsızlıkla yemeği bekliyorlar. Evet, bu şekilde üzerini e, bisküviyle tamamen kaplayalım. Dilerseniz son olarak üst kısmına e, ince çekilmiş ceviz veya fındıkla da kapatabilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde yine bisküviyle üzerini e, kapatabilirsiniz. Bu arada bunun gibi daha birçok sütlü tatlı tarifi, magnolia tarifleri ve birbirinden güzel e, sütlü tatlı tariflerini kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma göz atmayı unutmayın lütfen.
Evet, tatlılarımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz de mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben e, ahududu ve nane ile süsledim. Çok da yakıştı. Sizlere hemen şöyle son halinde gösterdikten sonra bir de kıvamını göstermek istiyorum. Buzdolabında yarım saat kadar dinlendirebildim. Hemen sizlere e, bir de kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuştu. Umarım e, denersiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Bisküviyle uyumu muhteşem oluyor. Ee, inanın o pastanede yediğiniz e, sütlü tatlılardan çok daha güzel arkadaşlar. Yazın serin serin yapılabilecek en güzel tatlılardan bir tanesi. Ee, eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz ve devamlı yapmak isteyeceğiniz tariflerden birisi olacak. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça severek cevaplamaya çalışıyorum. Eğer yapmamı istediğiniz tarifler olursa onları da bana lütfen yorumlar kısmından yazın. Ben de sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışırım. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.